Yeni evde her gün yeni bir sorun karşıma çıktı.
Ne iyi ettik de bu evi aldık değil mi Haluk?
Ben eski evde de mutluydum. Büyük eve taşındık da ne oldu? Orada da iki kişiydik, burada da iki kişi.
Başlamayın Haluk.
Yapsaydık şu üçüncü çocuğu şu bahçeli evi de değerlendirmiş olurduk. Ne güzel böyle top oynardık bahçede. Ben onu böyle salıncakta sallardım. Ama...
Haluk.
Torun da gitti. Yani böyle torun keyfini yaşayamadan bir anda torun hasreti çekmeye başladı.
Söylenip durma Haluk. Yani çocuklar da ekmeklerinin derdinde.
Haluk Bey, söylenme stoklarınızı faturalara saklasanız iyi olur.
Ha. Niye? Anam!
Oğlum ne vuruyorsun devamlı ya? Çalışamıyorum. Ay. Ya oğlum bizim bu ev işini halletmemiz lazım. Babam var ya evden atıldığımızı duyarsa bizi oyar.
Ya oğlum boş ver. Bir gün sizde, bir gün de arkadaşlarda falan kalır. İdare ederiz işte.
Ya kardeşim aslında babam burada kalmamıza bir şey demez. Ama keşke ev ilk alındığında yok burası çok uzak, yok bizim mis gibi evimiz var, burayı ne yapacağız falan demeseydik.
Ya kanka görmüyor musun? Kocaman villa. İçinde de bir sürü boş oda. Haluk amca burada kaldığımızı fark etmez bile.
Saçmalama oğlum ya, saçmalama. İyi bir bahane bulmamız gerekiyor. Yoksa babam bu aniden kabaran aile hasretimizi yemez.
Yemez mi?
Yemez.
Biz eski evde karda kışta böyle bir doğalgaz faturası ödemedik. Eylül ortasında bu fatura ne?
Akşamları serin oluyor. Kombi açın diyen sizdiniz Haluk Bey. Yani ben ısıtmadım bile. Öyle bir kırılsın diye açtım, sonuç bu.
Haluk'cum yani Emine doğru söylüyor. Artık akşamları serin, hani hafif bir açmak lazım.
Ya bu öyle kombi açmakla falan bu fatura böyle gelmez. Göbek taşı ısıtsan böyle yüksek fatura gelmez.
Haluk'cum bak bu ev bizim eski evimizin en az 2 katı kadar. Doğal olarak da daha fazla doğalgaz harcıyoruz.
Yani şömineye para atsak, parayla ısınsak daha ucuza ısınacağız.
O zaman şöyle yapalım Haluk Bey. Yani kombi falan boş verin. Biz böyle bir tane kömür sobası koyalım odanın ortasına. Onu yakalım gitsin.
Evet. Bu ne?
Su faturası. Haluk hayatında ilk defa su faturası görüyormuş gibi davranma lütfen.
Ama hayatımda ilk defa bir su faturasında böyle bir rakam görüyorum Meltem Hanım. Hadi evin metrekaresi büyüdü, zor ısınıyoruz. Evle birlikte bizim metrekaremiz de mi büyüdü? Daha çok suyla mı yıkanıyoruz?
Ya Haluk Bey siz ne dediniz? Ya böyle çimleri soldurmayın, sulayın demediniz mi bahçeyi? Ne yapayım ben de her gün bahçeyi suluyorum.
Doğru söylüyor Haluk. Yani bizim eski evimizde bahçe yoktu ki sulayalım.
Vay. Sulu tarıma geçmişiz de haberimiz yok.
Çok yorgunum Şükrü.
Hayırdır abi?
Haluk Beyler villaya taşındı taşınalı koca villayı temizlemekten Emine'nin canı çıkıyor oğlum.
Normaldir. Kaç yüz metrekare ev. Öteki evin iki katı. Temizlemesi zor olur.
Temizliği Emine yapıyor. Sen niye yoruluyorsun Hüseyin?
Ya Emine yorulunca evdeki bazı işleri ben yapmak zorunda kalıyorum Yakup.
Ne diyorsun sen Hüseyin abi? Evde iş mi yapıyorsun? Ev işi delikanlıyı bozar.
Ne yapayım Şükrü? Mesela çay istiyorum, kendi çayımı kendim alıyorum. Emine yorgun olduğu için kıyamıyorum be abicim.
Kendi çayını kendin mi alıyorsun?
Aynen Şükrü.
Light erkek olmuşsun sen Hüseyin.
Saptama yapma Yakup, çay yap.
Dikkat et de iş yaparken incilerin dökülmesin Hüseyin.
Bana bak Yakup. Dikkat et de ağzındaki incileri ben dökmeyeyim şimdi. Adamı hasta etme.
Meğer biz ev yerine hamam satın almışız da haberimiz yok. Bu kadar doğalgaz su faturası gelir mi?
Haluk Bey, eskiden iki kişiydiniz. Hadi benle üç. Ama şimdi tam 5 kişiyiz.
Ne beşi ya?
E Haluk'cum yani.
Bunlar gene mi burada?